Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz bomba gibi video ile karşınızdayım. Takılarımızı ve elbiselerimizi sıfırdan yaptığımız yeni serimizin dördüncü videosuna geldik. 8 saatlik videolar düzenliyorum ve bu doğrultuda 48 saatimizde saat 2 civarında başlamış olacak. En son video dün akşam 6'da, yani 20 saat önce tamamlanmıştı. Şimdi 20 saattir hemen hemen hiçbir aktivasyon yapmadım. Sadece kill görevini yaptım ve Kalep biletini aldım. Onun haricinde herhangi bir aktivasyonumuz olmadı. Pazarda bazı itemleri sattım. Şu anda üzerimizde 180 M para var. Hedefimiz bu videoda bunu 380 M'e çıkartmak. Şu anda ilk hedefimiz, bizim almak istediğimiz ilk item Assassin Pendant olacak. Şu anda güncel AP'miz kaç oldu? 2691 oldu ama şu Regila ekstradan olduğu için normalde 2650 oldu. Öncelikle solo zindanlara gireceğim arkadaşlar. Solo zindanlarımı yapacağım. Solo zindanlardan sonra bugün Death Valley'de biraz farm deneyeceğim. Eğer Death Valley'de çok baskın olursa slotlara yine Hadar slotlarına geri geçeceğim. Saat 2 oldu zaten. Bir yandan yayın açacağım. Hem yayında farm atacağım. 2 ile 6 arasında yayınlarım oluyor Twitch'te. Link açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer müsaitliğiniz varsa, eşlik etmek isterseniz sizler de bize eşlik edebilirsiniz. Şimdi öncelikle hemen solo zindanlarımıza geçelim ve yayınımızı açalım. Hayırdır bu ara böyle devamlı bir takı atma telaşında burası. Neyse, şunu parçalayıp bitimi artı 1'e basacağım böylece. İkinci dungeon'a da bir girelim bakalım. Evet arkadaşlar, 4 tane solo zindandan bir tane Magus Ring aldım. Bir tane de skill book aldım. Bir de şunu kenara atacağım. Kalanları satacağım. Şimdi Death Valley haritasını kontrol edeceğim. Death Valley haritasında eğer çok slot darlanmıyorsa Death Valley haritasında farmlamaya çalışacağım. Olmadı Hadar'a tekrar bakacağım. Şimdi şu elimdeki Magus'u kırdım. Bir tane çıktı. Elimdeki Swift'i basacağım artı 1'e. Şimdilik en azından iş görsün ya. Üf, iteme bak. Ne oldu bizim AP? 2700 abi, tamam ya, oldum ben. Nerede lan onlar? Ya biraz ne yapıyorsun ya? Nerede lan onlar? Hafta sonlarını hiç sevmiyorum şu oyunda gerçekten. Evet, şimdi bir tane slot bulduk. Aslında slot doluydu normalde ama sağ olsun arkadaşımız bize müsaade etti. Şimdi saat 3 arkadaşlar. Hadar slotları çok dolu. Boş yer bulmuşken hazır burada farmlamak lazım. Death Valley'de neden farmlamıyorum? Death Valley'deki item fiyatları şu anda dibe ulaşmış durumda neredeyse. Hatred ve Varsage gerçekten dip noktalarda 7.5M ki bu fiyattan da pek alıcı bulacağını düşünmüyorum ben. 6.5M'e gider diye düşünüyorum. Hemen Varsage'a bakacağım. Varsage de o fiyatlarda. Bunlar oto atan etkileri. Vixen artı 8'i bu aralar artı 9'a denedikleri için ve artı 7'ye çok talep olduğu için Vixen'in fiyatı artmış durumda. Ama ondan da pazarda aşırı fazla var. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada kasmaya devam edeceğim ben. Evet arkadaşlar, ilk bir saatimiz slotta tamamlandı. Hemen şöyle son çıkanları satıyorum şimdi. Yaklaşık 7.5M geldi. Birazcık silah sayısı az geldi. Bir tane epic, bir tane unique attı ama bu bir saat içerisinde 125 tane de mana potu kasmışız. Şimdi tekrar slota döneceğim.
Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık 2 saatimizi tamamladık. Bu saat içerisinde herhangi bir epic veya unique upgrade scroll atmadı. İlk saat 7.5 M kasmıştık. Şu anda da 8 M kastık. Şu an ortalamamız 7.75. Biraz yayında olduğum için chatte muhabbet ederken slotu yavaş kesiyorum bu arada. Ama olabildiğince hızlı kesmeye çalışacağım. Son saat içerisinde bir saat daha döneceğiz slotu. Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık 3 saatimizi tamamladık böylece. Ne kadar oldu? 21 M para kasmış olduk. 3 tane epic upgrade, bir tane unique upgrade scroll kastık. Şu an 4. saate girdik. Birazcık silah az atıyor, elbise fazla atıyor bugün. Epic sayısı da hani normalde 2 saatlik bir epic sayısı 4 tane. Ortalaması normalde 2 tane bu slotun. Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık 3 saat 40 dakika kadar durdum. Bir 6 dakika önce bitirdim. Kısa bir hesaplama yapacağız. Şurası 7.9 M tutuyor. Yaklaşık şurası da 2.9 M. Şurası 10.5 M tuttu slottan kastığımız join haricinde. Join olarak hesaplarsak 27.5 bölü 3.5 saatten hesaplayacağım. Sadece join olarak 7.5 M civarında ortalama para bırakmış bize slot. Bu farm sırasında yayında olduğum için fazla goy goy yaptığımız için biraz yavaş oldu tabii ki de. Bunları da hesapladığımızda saatlik 10.5 M'e kadar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar saat 7'ye 10 var. Burada bırakacağım. Ortalama olarak 10'a kadar burada kasacağım. Grup zindan ve kalebimi yapıp tekrar slota bırakacağım. Bugün 50 daha farmlamam muhtemelen. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2,5 saat slotta kaldık. 3 tane epic upgrade scroll atmış bize. 300 tane mana potu, 80 tane de cam potu biriktirmiş olduk. Şimdi bir müsaitliğim var. Hani hemen Kalep'le grup zindanı için parti arayacağım. Uzun süredir Death Lord farmlamıyordum. Bugün birazcık Death Lord deneyeceğim. Varsayıcının fiyatı her ne kadar düşmüş olsa da belki eksi altı item alabilirim diye birazcık Death Lord farmlayacağım. Yani açıkçası biraz slotu özlediğimden, geri elde edeceğimden değil. Biraz can potu gidecek burada. Bayağı bir gidecek hatta şu an defansım düşük olduğu için. Ben şöyle bir tane çekelim, hatta denemeye başlayalım. Şöyle bakalım slotu nasıl dönebiliyoruz. Hemen göz atalım. Yani fena değil, 550-600 vuruyor. Yani güzel. Yani slot dörtlü dönemem belki ama en kötü üçlü dönerim diye slotu düşünüyorum. <clears throat> Bakalım SC'miz bitene kadar bir şey elde edebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, toplam bir saati tamamladık slotta. 3 tane epic haricinde herhangi bir şey atmadı. Yaklaşık 300 tane cam potumuz gitti. Ama yaratıklar çok fazla vurduğu için cam potumuz bayağı bir gitti. 3.8 M'e ulaşmışız parada. 3 tane epic upgrade kasmışız. Hemen bir tane Magic Puppet alıp slota geçeceğim. Şimdi yaklaşık 1800 tane mana potu, 2000 tane de cam potu satıyorum.
Evet, spotları 18.5'a sattık. Güzel oldu bu. Şu an toplamda 228 M'e ulaştık. Magic Puppet'ımı da aldım. Şimdi slota geçeceğim. Repair Hammer'ım vardı zaten. Bunun üstüne bir paket daha almıştım. Evet, slota geldik. Üstümüzü hazırladık. Repair Hammer'larımız falan her şeyimiz tamam. Önümüzdeki 10 saat boyunca burada farm atacağız. Bir aksilik olmazsa, DC olmazsa, internet gitmezse buradayız. Evet arkadaşlar, yaklaşık 9,5 saat kasmışız. Hemen şöyle bakalım. Şimdi ne kasmışız? 11 tane epic, 3 tane unique kasmışız. 1500 tane pot bunlar var. Bir ara ben bir iki kere üstünü boşalttım. Üstünü boşalttım dediğim şuradaki elitlerden birkaç tane de Golden Snake. Şu iki tane Golden Snake olabilir. Bir tane Golden Snake gelmişti. Bir de bayağı bir elit boşalttım üstünden çarptım. Birkaç kere RPR yaptım ben. Saatlik işte 5M'e yaklaşık bir tutar geliyor. Şimdi ufak bir pazar kuracağım. Hani bazı şeyleri satabilmek adına bir pazar kuracağım. Pazar kurduktan sonra tekrar farm'a geçeceğiz. O sırada bir şeyler atıştıracağım işte. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 40 M'lik satış yapmışız. Şu anda 280 M'e ulaştık. Yani ilk 24 saatte olmadan daha bir GB'yi kasmış olduk. Şimdi solo zindanlardan önce bir tane grup zindan parti buldum. Hemen onlarla beraber gireceğim grup zindana. Sonra solo zindanlarımı yapacağım. Umarım bugün zindanlardan bir şey alırız. Bir grup zindan, 4 tane solo zindandan toplamda 2 tane skill book, bir tane relic upgrade aldık. 300 M'i geçtik. Şu anda 24 saati tamamlamış olduk ve 120 M kasmış olduk böylece. 180 M ile başlamıştık. İlk 24 saatimiz güzel geçti. Şimdi ikinci 24 saate geçiyoruz. Bir yandan yayın açacağım, bir yandan farm'a başlayacağım. İkinci günün ilk farmını atmış olacağız böylece. Şimdi arkadaşlar slot doluydu. Ben gittiğimde Vampiric ve Stinger. Lizard döndüm yaklaşık 1 saat. 55 dakika falan oldu şu anda. 1 saat olmadı. Tek slot döndüm bu arada. Hemen şöyle tek slotun bir getirisine bakalım. Toplamda 6M para bırakmış tek slot bize. Zaten Stinger ve Vampiric'te de 7.5 ile 8M arasında alıyordum ben. Ama herhangi bir epic scroll atmadı. Şimdi Pumpkin gelmiş. Hemen öncelikle bir tane Pumpkin atacağım şuradan. Bir kumar oynayalım. Tamamdır. Şimdi gidip biraz Pumpkin kasmaya çalışacağım. 15 tane Pumpkin kastımda zaten ortalama 10M civarına falan geldiği için gidip bir saat boyunca bir deneyeceğim. Böyle 20 tane 25 tane geçersem bir saat daha kalabilirim. En azından bugünlük gelirimiz artar. Bakalım Death Valley'de rahat verecekler mi bize?
Evet arkadaşlar, ilk bir saat geride kaldı. Toplamda üzerimde 64 tane birikti. Şu mevkide takılıp biriktirmeye çalışıyorum. Şimdi yeni SC'yi basacağım. Yaklaşık bir saat daha durmayı düşünüyorum burada. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda 2 saate yaklaşık SC'm var, biraz 5 dakika daha falan ama yaklaşık 2 saat kastık. 2 saat 60 tane, ikinci saate biraz daha az kastık. Çünkü hani biraz PK dönmeye başladı. Onun için de saldım zaten şu anda. Yaklaşık 100 tane kasmışız. Hemen şuradan Action House'da bakalım fiyatlarına. Hemen bakalım, yaklaşık 500K civarlarına gider diye düşünüyorum ben. Ama buna yetişmeyecek. Yine de pazar kuracağım şimdi. Bir 34 dakikası kalmış. Ama o fiyatlardan da satmak istemiyorum. 500K'dan aşağı satmak istemiyorum açıkçası şu anda. Hani 50 para kasmış gibi bir şey olduk burada. Güzel oldu. Ya şu Lucky'ye katılıp katılmama konusunda kararsızım. 25 tane veriyor. Ya son dakikalara bir bakacağım. Eğer hani faydalı olabileceğini düşünüyorum bunun benim çarıma. Şu an var bende ve ayın 4'ünde 2 gün sonra bitiyor. Hani açıkçası uzun zamandır da var. Tüm çekilişleri kazandım neredeyse. Normalde bir GB bağlıyordum ama şu an pendant eksiğim varken gidip buraya bir GB bağlamak istemiyorum. Onun için bir 25M katılıma göre belki atabilirim. Bir katılıma bakacağım. Ondan sonra bir deneyeceğim şansımı. Şimdi pumpkinleri de dahil koydum pazara her şeyime. Şöyle golden snake'leri falan satarsam güzel olur aslında. Şu fiyatlardan koydum. Şunun fiyatı çok düşmüş ya. 1.5 M 2 M sattığım oluyordu bunu. Bayağı bir düşürmüşler fiyatı. Ben de yani 500K'ya da vardı. Ben 600K'ya koydum belki çekerler diye. Çekilmezse de problem değil. Fiyat yükselince satarım belki. Şimdi arkadaşlar bir yandan video editliyorum. Bir yandan da boss bekliyorum. Hani Lunaskar bossları çok uzun süre oldu çıkalı. Yaklaşık 1,5 saat önce çıktı. Ben de o sırada video editlerken hazır şu sol alt tarafı açıkta bıraktım. Ve hani boss beklediğim yerlerden bir tanesini de bekliyorum şu anda. Bu arada Lucky Draw'a katılmıştım. Lucky Draw'da sonuçlandı. Oba! <laughs> Şimdi 25M verdim buna ben. Bir aylık almış olduk. Zaten 2 günü vardı bitmesine. 25M'imiz buraya gitmiş oldu. Hemen bakalım kimler kazanmış. 10 tane falan basan vardı. Aslında girmeyecektim hiç. Kazanamam belki diye. Üçüncü olarak kazanmışım. Baksanıza bir taneyle. Şimdi burada boss beklemeye devam edeceğim bir yandan. Hemen normalde slota geçerdim şimdi ama geçmeyeceğim çünkü videoyu editlemem gerekiyor. Boss'u da kaçırmak istemiyorum. Belki bir 10M çıkartabilirim oradan. Çok bekledim boss'u. Çıkmadı ama o yanda o arada da videoyu editledim zaten. Şimdi slota geldim. Klan zindanına 5 dakika var. Eğer klan zindanına girersek girip tekrar geri geleceğim buraya. Şimdi başlatacağım burada. Şimdi arkadaşlar çarın başına geldim. Kısa bir süre ara vereceğim. Üzerimde biriken parçaları satmam gerekiyor. Bayağı bir birikti çünkü. Şimdi arkadaş birazdan gelecek. Ben de bunları ayarlayacağım. Bakalım kaç parça vardı. Oy oy oy, bayağı bir var. Şu gözlüklere en son veririz. Baksana 3 sayfa birikmiş. Şimdi bunları bir satayım.
Verdiklerimizin üstüne verdiklerimiz için 10M para aldık. Hemen 10M'i bankaya koyuyorum. Yer yok üstünde, onun için diğerlerini satamadım. Onları daha sonra vereceğiz. Yani bu işte ekstradan bir gelir oluyor aslında slot içinde bize. Tekrar slota geldim, koydum. Sabaha kadar kasacağım burada tekrar. Evet arkadaşlar, toplamda 7 saate yakın bir süre farmlamışız. Epic Upgrade azaltmış. Unique Upgrade azaltmış yine. Üstümde birer tane vardı benim. Birer taneyi buraya koyuyorum. İçer çöpü sattım üstüme gelen. Toplamda 16.4 M'e yakın bir para, 4,5 saatlik ortalama 4,5'a gelmiş bizim gelirimiz burada. AFK olarak kastığımız için öyle çok kötü değil. Bazen 5,5 M'lere çıkan bir gelir elde edebiliyoruz buradan. Epic Upgrade Scroll'u fazla attığında. Evet arkadaşlar, tekrar slota geldik. Açıkçası hani bu slotta dönmeyi seviyorum. Keyif alıyorum bu slotta. Biraz hani mentalim yüksek kalıyor. Burada sadece yoran şey sağa sola koşmak oluyor. Onun haricinde hani slot gerçekten çok rahat ve getirisi de çok iyi. Evet arkadaşlar, slotta bir saati tamamladık. Bir tane Epic Upgrade attı. Hemen son çıkanları da satacağım üzerinden. Saatlik ortalama 150 tane mana kasıyoruz zaten çift slot döndüğümüzde. Can potu az geliyor. 9.7M artı bir tane Epic Upgrade gelmiş üstümüze. Şimdi üzerime biraz pot alıp Undead'e geçeceğim. Undead King farmlayacağım biraz Death Valley'de. Yarım saat bir saat de orada takılacağım. Bir şansımı denemek istiyorum. Belki bir iki tane item alırız. Bugün birazcık önde gidiyoruz. Belki daha öne geçebiliriz. En kötü masrafımızı çıkartmış oluruz orada. Arkadaşlar şimdi Undead'e geldim. Üzerime 300 tane can potu, 300 tane mana potu aldım. 9 tane repair hammer'ım var. 34 tane yemeğim var. Hemen yemeği de basacağım. Slotu biraz rahat döneceğime inanıyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saati geride bıraktık. Hemen şöyle repair'imizi yapalım ve üzerimizi boşaltalım. Şunları satalım. Biraz da şurada vardı. Şimdi güzel epic attı. Bunlardan sadece iki tanesi işe yarayan epic. Kalanı aslında çerçöp diyebileceğimiz epiklerden. Slot evet epic atıyor. Güzel de atıyor. Burası silah bakımından çok zengin. Bunların değerini belirleyen biziz aslında. Hani şu iki itemin değerli olup da şunların değersiz olmasını karar veren bizim piyasamız. Arz talep ilişkisi aslında biraz. Şimdi ne yaptık? Slotta toplamda 5400 para gelmiş. Üzerimize 3 tane Epic Upgrade Scroll gelmiş. Şunların 3'ü işte 1.5 M etse şu da 2.5 M burası. Yaklaşık bir 4 M'de burası etse 6.5, 11.5 zaten sadece burası olmuş. Varsaç ve Hatred şu anda 9'ar M, pardon Varsaç ve Vixen de şu an 9'ar M civarında, 18 M de burada var. Ne yaktık? Mana neredeyse hiç yakmadık. 4 tane manamız gitmiş. Slottan çıkan mana bize yetmiş. Biraz dışarı çıkmam gerekiyor.
İşlerimi halletmem gerekiyor. O süre zarfında AFK olarak farma bırakacağım. Şimdi ön taraftaki slotlar hep dolu olduğu için arka tarafa koydum. Burada slot birbirine biraz uzak ama silah yetiştiği kadar kesiyorum. Bir tane fazladan kalıyor yaratık. Evet arkadaşlar, yaklaşık slotun bize herhangi bir epic upgrade scroll atmamış. Earthshaker atmış. Bayağı da bir pot biriktirmişiz. Zindanların zamanı geldi. Zindanlara gireceğim hemen. Zindanlardan sonra zaten 48 saatimizi tamamlamış olacağız. Şöyle hemen 48 saatin kısa bir özetine bakacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık 48 saati sonlandırdık. 180 M ile başlamıştık bu videoya ve 48 saat içindeki hedefimiz 380 M'e ulaşmaktı infernosuz bir şekilde. Ve hani şimdi bir kısaca bir hesaplama yapalım. Neyimiz var neyimiz yok. Şurası 10 M, yaklaşık bir 10 M'lik potumuz var orada. Şurası 19 M diyelim. Şunların hepsine 2 M yazacağım. 15 M'lik upgrade scroll'umuz var. 46. 332 M paramız var üstümüzde, 378. Şimdi ayrıca Regila çekilişine katıldık. 25 M'de orası için kasmıştık. Artı 25, 403. Şurası en kötü 50 M'den hesaplıyorum ben. Yani 40 bile hesaplasanız yine zaten geçmiş oluyoruz ama burada ben bunları 500K'dan aşağı satmayı planlamıyorum açıkçası. Artı 50 M'de orada var. 450 M para kasmışız toplamda. Şimdi bundan 180 M'i çıkarttığımızda 273 M para kasmış oluyoruz. Güzel bir gelir, 2 günlük ortalama olarak böldüğümüzde 2'ye günlük 136,5 M'e geliyor. Yani rahat rahat farmladığımız zamanlardan biriydi. Mentalimiz yüksekti. Şimdi bir sonraki videoda muhtemelen bu üzerimizdekilerin hepsini satmış olacağız. Şu anda 6 GB'ye bayağı bir yaklaştık. Muhtemelen bir sonraki videoda Assassin Pendant için gereken mevlayı tamamlamış olacağız ve Assassin Pendant'ımızı da item hanemize katmış olacağız. Hedef koymak başarmanın yarısıdır. Umarım sizler de hedeflerinize en kısa sürede kavuşursunuz. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.